İntihar mı yoksa?
Yapmaz.
Yahu yapmaz tabii de. Yani sonuçta kızın aklı yerinde değil.
Yapmaz dedim.
Yamaç! Biri geldi, biri geldi. Emmi, emmi, emmiyi almaya çalıştı.
Kim?
Maskeli, maskeli, siyah, siyah, siyah. Görmedim, yüzünü görmedim.
Ne oldu, nasıl durumu? İyi mi, tamam mı? Maalesef. Daha önce yapmıştın, bana yapmıştın, aynısını bana yapmıştın. Ona da yapman lazım, ne olur.
Rövanş ha? Çukur Spor dans yarışmasını sunar.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.